Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Her zaman merhaba diye gireceğim. Bu da bizim farkımız olsun. Size e, ikinci bölüm saklanma yerlerini göstereceğim. E, göster göstermiştik. Çok beğendiniz. Biz de devamını çekeceğiz. Şu an yanlışlıkla bir maça girdik. Oynayalım hemen. Çok kasıyor. Burada saklanma yerini göstermeyi unuttum. Burada e, şuralara sak... Burası değil. E, gelip şuralara saklanabilirsiniz. Ama buradan da <laughs> biri saklanıyor. Buradan da buradan gözükebiliyor. E, bu da bir, bir yerde. Katil buraya atlayınca hemen şuradan hızlıca çıkıp parkurun, parkur yapıp gene şuradan atlayabilirsiniz. Başka neresi olabilir? Şu kutuların arkasına saklanabilirsiniz. Petinizi çıkarıp, yoksa belli olabilir. Burada sit deyip oturabilirsiniz. Sonra ve buraya girilebiliyor mu? Yok. Ben de tam bilmiyorum. E şuralara yapabiliyoruz. Buraya kapamışlar. Sonra burası da aynı şey. Bu adam katil mi? Başka ne yapabiliriz? Şu altınları toplayalım. Yine burada durabil- e, durabiliriz. Ama gene çok belli olabiliyor. Katil e, ilk görünümlü adam. Biz gene de size göstermeye başlayalım da orası şeymiş, cammış. Kazandık. Bir sonraki map'e bakalım. Güzel de bir para e, topladık. yirmi beş. E, bu, en çok şurası iyi. Burada gösterebilirim size.
Tamam. Burası seçelim. Şuraya gidelim. <laughs> Ya dönmeyi unuttum. Neyse. Bu taktik şimdi e, eskiden çok işe yarıyordu da şimdi biraz azalttılar şansı. Ama hala işe yarıyor olabilir. Şurasına girebilirsiniz. Buraya gir, e, buraya girebilirsiniz. Petinizi çıkarın. Hiç gözükmüyorsunuz. Pet'e gidelim. Pet. Çarp. Hala adam benim yerimi gösterdi. Başka şurasının içine girilebiliyor. Ya <laughs> daha gösterecek yerler vardı. Şurası şuradan e, orada e, şey var. İsmi neydi? Sı- e, işte o sıcatan bizi şey. Oranın içine girebiliyorsunuz. Ay şey seçelim. Yine aynı. Tamam, bu map'te de şey gösteririz yine. Benim dediğim yeri. Birçok kişi biliyor da bilmeyenler için gösterebilirim. Sihir bıçağım gitti. O kadar vardı. üç tane sihir bıçağım oldu. Üçünü de yanlışlıkla sattım. Bundan sonra dönerim. Ya dönemedim. Zaten daha şey yaradığını söylemiştim. İlk olarak şurası var. De dediğim yer. Buradan girilebiliyor. Buradan da çıkılıyor. Sonra buraya yok, o kadar değilmiş. Başka, başka, başka. Hayır, hayır. Neyse. <laughs> Bakalım. Belki saklanan biri vardır, size gösterebilirim.
Yok, kimse saklanmıyor. Ha, Asem buraya gösterdi. Orada adam var mı diye. Başka. Arabanın içi o kadar yok olmaz. Ha, adam buraya gösterdi. Oraya da saklanabilirdiniz. Hatta çok iyi bir yer. Ben olsam, katil olsam bulamazdım. Vay. Adam iyi oynadı. E, bu arada diğer e, videoya çok çok fazla like atmışsınız. Bir de abone olmuşsunuz. Çok teşekkür ediyoruz bunun için. İsterseniz e, ben daha çok saklanma yerlerini öğrenip, öğrenip size gösterebilirim. Şu anki bildiklerim o kadar değil. <laughs> Daha var başka haritalarım da. Bu mapler için bu kadar. Hmm. Bilgisayarım hep kasıyor. Çok fazla e, şeye abanma sesi olabilir. <laughs> E, Space'e daha basmaya çalışıyorum. Bir şey deneyeceğim. Aa <laughs> evet. Mesela dörte basalım. Hızlı geldi. Adamları bir de korkutmak istiyorsanız e, ben katilim diye. Onu da göstereyim. E, kapatalım. E, mesela şey bir şey basıp hemen çekerseniz e, ama gözüküyor. Mesela arkadan yaparsanız adamlara inanabilir. Katil ya da şerif olduğunuza. Pizza gözükmez. Bir de elinize bir şey alacak başka bir şey yok. Pizza ve şeyleri dışında. Bıçak ve şey dışında. Son map'imiz olsun bu da arkadaşlar.
Ee, ya da daha oynayabiliriz. <laughs> Vardır. Arkadaşlar ilk olarak şurası olabilir. Gene göstermiştik diğer videomuzda. Ben şimdiden göstereyim çünkü biraz katilliğe oynayacağım. Göstereyim. Neden adamlar üstüme geliyor? Şerife ne denk geldik. <laughs> Şerife ne geldik ya. Hayattaki şansım. Neyse güzel X P geldi. bin X P geldi. E başka ne yapayım? Ay, map seçelim. Hayır şu olsun. Bunu da hiç göstermedim. Ya orası oluyor. <laughs> Ben hep aynı yerleri gösterip duracağım. Heh, ee, şey nasıl girdiğimi de göstereyim buraya. Ee, mutfağa giriyorsunuz. Burada delik var. Delikten içeri giriyorsunuz. Bir de e, televizyon vardı burada bir yerde. Ay korkuyorum. Herkes katil olabilir. Arkadaşlar bir de katilken böyle korkuyor gibi yapın. Katil olduğunuzu anlamazlar. Buraya girebilirsiniz. Buradan da şey takıldım. Şu televizyon girebilirsiniz. Bir daha burada saklanıyor. Oraya saklanırsanız ölmezsiniz sabah. Ee, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. <laughs>